Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dying Light iki Stadium'una başlıyoruz. Direkt ben başlayalım. Şimdi oyuna direkt girdim. Öğretici mod vardı. Geçtim onu çünkü oyunu biraz biliyorsunuzdur. Şimdi direktmen bize dedi D A hastanesine gideceksin. Bakalım bakalım. Gece keşifleri. Şehir geceleri marazlar dolup taşar, güvenli bir şekilde seyahat etmek için çatıları kullan. Eceller, kovalamacalar, tamam. <clears throat> Aha. Haydi hayırlısı.
Once I was taking my second wife to the hospital.
Hayatımda hiç o kadar hızlı araba sürmemiştim.
Never drove that fast in my life. Her waters broke three months early.
You have kids?
There was no saving that one.
Çocuğu varmış Hakan'ın. He. Allah rahmet eylesin.
And other than that, none that I know of.
Sorry.
It's fine. What normal person would want his kids to see a world like this?
Yani mantıken böyle zombi dolu bir dünyaya kim getirmek ister? <clears throat> Şimdi bir şey lazımmış galiba bize. D A Ö hastanesine çağrıldık. Hadi bakalım. Hakon ile hastanede buluş. Hoppa. Aç abi.
The lock is broken.
Don't worry. Find the old bus.
A bus?
Hemen oyun sesini bir ayarlayalım. Tamam, müziğin sesi biraz kısalım. Şimdi biraz daha iyi.
At zero hour, a bus
Biraz daha kısalım. Benim sesim biraz bastırmasın biraz. Şöyle. Hemen bakalım.
crashed into the hospital, broke through the wall.
Şimdi daha iyi.
You can use it to get inside.
Hikaye modumuza devam edelim.
Since no one could get in, there's a good chance there'll be some markers left.
Şimdi biz biyo gösterge arıyoruz galiba. O zombiler. Bu ne? Ha. Hop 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 hop.
I'm at the main entrance.
Bonfire.
I marked a safe route for you. I'm waiting by the lobby.
Hoppa.
Hey, this way. Big building, huh?
Neredesin lan? Ha, oradasın.
G R E took over quite a few of these for drug research.
Akon. Geliyorum Akon.
When it all got fucked, they grabbed research volunteers.
Hop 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 hop.
They paid them lots of money.
Bak.
What was the result? A lot of shit.
Ha.
Just a little more.
Abicim bir, biraz lootlayalım.
We don't have much time.
Tabii siz lootunuzu yaptınız.
Stay close to me.
Biz gezginiz. Hiçbir bokumuz yok. Hemen şuradan lootlarımız yapılsın.
Door's locked.
Hı.
You know how to open locks?
<laughs> Elbette.
Sure, turn the key.
What if you don't have a key?
Hakon, I've traveled thousands of kilometers. You think doors are a problem for me?
Okay, just checking. I think this room should have all the instruments you need, Maestro.
Şimdi ne yapacağız?
I found some scrap.
You can make lockpicks out of that.
Ya maymuncuk yapacağız. Güzel. Ee, tamam. Donanımlar. Üretim. Yap biraz maymuncuk ya. altı tane yeter bana.
Ah, good work.
Deneyim mi şimdi? Kilit açma. Kilit kapıları ve kutuları maymuncukla açabilir. Aman. Dying Light birde de vardı, onu oynadım zaten, biliyorum. Şimdi A'yla. Hop cincik. Güzel. Güzel.
Um, you didn't lie. You know your stuff.
I had no other choice. Was forced to know my stuff.
Bu ne? Sopamız çek. Aha gitti. Tamam, güzel.
<gasps> Oh, what the hell?
Bizimki dönüşüyor abi. Hemen biyo gösterge midir? Biyografi midir nedir onu bir bulalım da. Hakon. Tırman abi. Hoppa. Güzel. Ne kesti lan beni? Vallahi bir şey kesti ama. Bizim karakter ısırıldığı için önceden zombiden. Dayanıksız ya.
Call some help.
Here you go.
That won't work. Shh, let's go. This way.
Açamadık burayı.
Dark zone in front of us. Keep quiet.
Aa, karanlık bölge. Şimdi içeride zibilyon tane zombimiz vardır. Haydi bakalım. Hı. Kesin bir şey atlayacak. Turist sesleri geliyor. Ama bizimki hayal falan mı görüyor? Çünkü bu bir karşı kardeşini arıyor ama. Aha.
Mia?
Edie, where are you?
That's a bad idea, Mia.
If it was a good one, it wouldn't be fun.
Bu biziz, bu da kardeşimiz galiba. Mia.
What are you doing?
Bunu arıyoruz.
Mia, not on the wall.
Stop Talking and give me your hand.
Hmm. Aha, ne oluyor lan? Bu kim doktor?
Aiden, everything okay?
Hmm.
Yeah.
Are you sure? Talk to me.
Ne diyor, başım dönüyor. Bu hastane daha önce böyle bir yerde bulunmuştum. <clears throat> Bulunduk abi, niye yalan söyleyelim?
This hospital. I've been in one like this before.
A G R E facility. Well, there are a few of them around the city.
I'm having these... these memories. The person I'm looking for is Mia. She's my sister. There was a guy here named Waltz. I don't know. It's all mixed up in my head.
Uh, you suppressed the memory. Like I did of my third wife.
<laughs> İbne.
Uh, look, I'm sure the infection ain't helping. Chin up. We'll find the marker and clear out. Let's go.
Hadi abi şu biyo göstergeyi bulalım ya. Bizim karakter var ya, hiç iyi değil ha.
Yeah, thanks.
Nanaylamaya başladı. Abi bizimki ne ara aşağı gitti, nasıl gitti buradan. Hoppa. Bulacak bir şey var mı? Yok. Hayda. Bir bunlarımız eksikti.
Sleeping Beauties.
Yeah, we have to walk past them. If you crouch and move slowly, they shouldn't notice you.
<coughs>
Get too close and you're done for.
Fazla yanaşmayacağız, okey.
You probably know that already.
I do, yeah.
Biz yeni öğrendik. Haydi bakalım. Sessiz sessiz abi, derinden. Sessiz sessiz. Aa, kontrol, ışığı kapat. Yavaş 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 yavaş. Şşş. Yavaş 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 yavaş. O burada da maraz var. Heh. Ta fenere bir şey olmuyor herhalde ya. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Geç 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 geç. Hah, geçtik. Hoppala, güzel. İyi. Ne oluyor lan?
What is that?
Chemicals. Nasty shit.
Hakon galiba kimyasallara karşı bir şey mi bastın sen?
When they lost control of the virus, the G R E started spraying the whole city with that filth.
Ne yaptın? Sana niye bir şey olmadı bana? Adam alışmış herhalde her gün kokuyu çeke çeke.
Worked out great for them, huh?
Hmm.
Mm-hmm.
Şimdi şunu lootla abi. Şuradan da bir loot. Buradan da bir loot. Diğer tarafta. Hop.
Many people were working toward a vaccine, Aiden. But, well, the world is full of shitheads.
Hmm, hmm, hmm. Eski bir D A Ö hastanesi. Bu ne? Asporfin. Ver abi bunları. Lazım. Bize lazım. Bize ot da lazım, bok da lazım. Hiçbir şeyimiz yok çünkü. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Aha. At abi altına bir yer. Aa, adam tek başına açtı vallahi.
All right.
Oradan aşağı mı atlayacağız lan? Abi asansör boşluğu, güvenmeyelim ya. Vallahi asansör boşluğu.
Be careful. It's not stable. Come on.
Koş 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 koş. Geri zekalı koşsana, ne bekliyorsun lan diyeceğine koş. Abi böyle durumda bir insan niye yavaş yavaş yürür ki? Atla direkt.
Slow down.
Al işte. Hak ettin salak. Atlasana direkt karşı tarafa ya. Niye uğraştırıyorsun? <clears throat> Sakin sakin.
You alive?
I guess so. <laughs>
Yaşamak denirse. <laughs>
Can you climb up?
Sure, just give me a sec.
Hurry. We're running out of time.
Dın dın dın. E ne yapacağız şimdi? Tırmanacağız mı? Tırman tırman tırman. Aa, yetmiyor ki, takatımız yetmiyor.
I can't make it.
Wait. I've got an idea. Remember the cocktail I served you earlier at the girls' workshop?
Inhibitors.
Kokteyl inhibitör.
Exactly. You fell to the first floor.
Tamam. İnhibitör alacağız buradan.
There's some G R E storage down there. Look for white, green crates.
Aç aç aç.
Inhibitors should be inside. If you take another dose, you should get your strength back.
Hallederiz. T D araç motoru D A logosuyla işaretli sandıkları ve özel kapılar açabilmeni sağlayan son derece gelişmiş bir şifreleme aletidir. Ayrıca gizli inhibitör kutularının yerinde gösterilebilir. Tamam.
Aç abi. Aha. Bir bu eksikti.
We got company. A volatile.
Don't move. You can't handle that.
I know. I've seen this fucker.
Abi bu parçalayacak bizi. Dibimize, dibimize, dibimize. Şu gözlere bak, tipe bak hele. Az daha yakalıyordu ya.
I ran off.
Gitti.
Try to go around it somehow.
Aa, burada da var. Burada da dolu zombi var. Ne yapacağız? Buradan gideceğiz. Aa, gördü beni. Tamam. Koş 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 koş. Hoppa of.
Aiden, hurry. If that infected finds you, you're dead.
E nerede, nasıl gideceğim? Hah. Bir yudum alayım. E ne oluyor?
Aiden, Aiden, but Aiden, quick! This way to the kitchen. We'll eat all the ice cream they hid from us.
I'm scared, Mia.
Yeah, me too. And I'm younger. Don't be a chicken, Edie.
What if the doctor sees us?
He won't. Besides, he'd have to catch us too. Come on, don't back out now.
Vur kapıya, açılmıyorsa vur. Harbi vurdu lan. Oğlum hemen gaza gelmeseydin ya. Sağda bir zombi mom ecel mecel var, şimdi sesi gelir. Bir de onunla uğraşmayalım ya.
Don't be a chicken, eighty.
Lan ne korkar lan. Anca ölülere zaten. Asporfin. Ver bakalım. Bu ne? Reçine. Aha, inhibitör. Bu kutuda oluyordu galiba. Evet. Topla. Güzel. Bunları biliyoruz ya. Takata bas. Hı.
What's up?
I took the inhibitor.
Fantastic. Go back to the elevator. I'm waiting.
Güzel. Acele et Eddie. Eddie ne alakalı lan Aiden? Yemin ederim var ya bu İngilizce bizi bitirdi ya. Heh.
Hello?
Atla atla atla.
Hakon.
Bilmiyoruz daha bilsek. Şimdi tırmanabiliriz galiba. Ben yine tırmanamayacağım ki. Aa yetti yetti tamam.
Hakon.
Hurry. I found the markers.
Aha buldu. Koş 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 koş.
Let's hustle. You were gone a while. How are you feeling?
I'm infected, but good to go.
Yeah, that's great.
Aha bir gösterge.
Sorry about this.
What? Sorry about what?
Aha damara işe tabii kana geçti o.
About that. On behalf of all its whores, bandits, and idiots, I christen you a citizen of Villedor.
Acıtır. Aa ne oldu lan?
Fuck. You're about to turn. Get into the light fast.
Aa ne yapacağız şimdi?
Run!
Abi yapma ya. Aha gittik. Tırman. Ananız. Kaç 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 kaç. Ay. Bu ne lan? yirmi saniye koş. Arkamızda ecel var, o bizi sikecek zaten, koş. Of. Lan kalk git. Tabi güneşte yanıyor ibne.
Told you, they were speedy motherfuckers. Ah.
İbne. Lan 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 lan. Of. Bu ne oğlum, bu yaratık değil başka bir şey bu.
That was close.
Evrimini tamamlayamamış yaratık vallahi ya.
Oh, what would you do without me, Pilgrim?
Tipin haline bak. Kaymış.
I never wanted to become a pilgrim. I just sort of fell into it. Roamed the country for another reason entirely. I'm looking for my sister.
And then what?
Hmm.
And then
What will you do once you find your sister?
Henüz bilmiyorum. Başka bir başka bir yere yerleşiriz ya, daha güvenli. Bu ne böyle?
I'll find some place for us to live. You know, someplace quiet.
Hı, sakin bir yer.
Gotta settle down somewhere now that I'm infected.
Where will you go?
Any place is better than this city.
Well, that's a pretty low bar.
I'll find a place where people aren't afraid of pilgrims, aren't afraid of me. It'd be nice not to have to run and hide for a while. I always wanted to catch fish.
Fish are good.
Well, I have a very specific plan.
Aa, geliyor.
You look like someone with a specific plan.
<laughs> Sana ben Hakan diyeceğim ya direkt.
I'd like to live by the ocean.
Hakan. Aynı şey zaten.
You know, it's supposed to be easier there.
Bir O'yu A yapacağız, tamam.
I always wanted to learn how to surf.
Sörf. Sarar abi ya.
What, you find a bunch of old postcards or something?
<laughs>
Ah, don't laugh at my dreams, man. I know one thing. I have to get out of this city. It's killing me, right from the inside. Will you help me?
Aha.
The ocean's a long way from here. And we're both infected. People don't want pilgrims for their neighbors.
Fuck people. I will help you with them. And you can help me survive on the road. You know the routes. You know how to survive out in the open.
Arkadaşlar ilk hikaye bilirseniz bizi asıyorlardı bu pazar.
What do you think? We cover each other's asses.
Pazar halkı vardı. Pazarlar bizi asıyordu.
How does that sound?
Bu bizi kurtarıyordu orada. Şimdi de diyor ki beraber yaşayalım diyor. Kız kardeşini bulduktan sonra anlaştık mı bakarız mı? Dın dırı dın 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 dın. Ama çok yardım etti adam ya. Dın, anlaştık ya.
Okay, let's do it.
Awesome. Deal.
Da adam olmasa şimdi biz yoktuk.
You won't regret this, Aiden. I promise. As for your goal, here's the situation around here. After the P K commander was murdered, they blocked the route to the center. They're trying to keep the killer from escaping.
Hı hı.
To get to Fisheye, we have to outsmart them. But I know when they change the night guard.
Hallederiz.
That will be our chance. I'm gonna get the stuff we'll need for the passage.
Tamam.
I have to suss out our odds. Meantime, take a look around. Live a little. Uh, come on. Let me show you something.
Abi bir şey var mı ya, mangal yapayım şurada. Keyif dedin çünkü bak manzara manzara on numara. Hoppa.
Here. You'll need these.
Ne? Aa, dürbün.
Take a look around the city. Old Villedor, plenty of interesting spots to check out.
Hemen bir bakalım.
You see the church? That's where the Howlers were after us. It's the center of the district.
Bu arada ben bir tuşa bastım direkt dürbün mü açıldı yoksa kendi kendine mi açıldı o dürbün? Şurası pazar galiba. Yanlış mı biliyorum?
Uh-huh.
<laughs> Tipiniz. Neyse.
You can find notice boards with missing people around the city.
Pano şehrin her yerini görebilirsin. Bir tanesi kilisenin yanına.
One of them is near the church. Maybe somehow you'll find something about your sister there. And if not, just have fun.
Bakarız.
The world's already ended, right? How could things get any worse? I'll be back in touch when I've got a handle on things.
Hmm. Güzel. Şimdi biyo, bu bölümde biyo göstergemizi bulduk. Hayatta kaldık. D A Ö hastanesini de gezmiş olduk. Şimdi Villador hoş geldin. Dövüş kısımlarını biliyoruz. Değirmenler, işbirliği modu. Yok, ben toplu oynamam ya. Tek kişiyle oynarız. Açık dünya. Tamam. Açık dünya yakınlaşma. Hop, nasıl ben bunu oynatacağım? Ha, bununla. Oo, burası da var daha. Güzel. Uzun bir hikaye modu. Hikaye kısımlarda çok konuşmuyorum böyle karakterle konuştuğu zaman ki hikaye akışı sağlansın diye. Bu bölümü de biraz uzun tutmayalım. Şimdi biraz daha oynardım ama belki seversiniz, belki sevmezsiniz. Like atıp abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bölümün devamını istiyorsanız istemiyorsanız yorumlarda tabii ki de yazın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman ne yapalım? Bir sonraki bölümde görüşelim. Herkese bay bay.